Selam gençler, ben Ardıl. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile sizin karşınızdayım. Gençler, bugün sizlerle birlikte PSP emülatöründen PES 13 oynayacağız. Hemen maçı hemen başlayalım. Öncelikle şu yedekleri falan halletmem lazım. Dur. Ben buradan değil ya. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Gençler, açık söyleyeyim, benim aklıma çekecek oyun gelmiyor. Kanalımıza da çok zaten izleyen yok videoları. Bundan ötürü eğer izleyenler varsa herkesin yorumlara istediği videoları söylemesini istiyorum, mobilden çekebileceğim. Yapabildiğim takdirde hepsini çekmeye çalışacağım. Dur, Fernandez'i al stopere ya. Sanırım diğerleri de oynamaya gerek yok. Onun için girdim zaten. Hemen maça başlayalım. Ve biz Napoli'yiz. Rakibimiz Real Madrid. Gençler, bu arada mobilden oynuyorum ama şey taktım. Gamepad oyun kolu taktım. Nasıl yapıldığıyla ilgili de bir videom var. Onu da izleyebilirsiniz nasıl yapıldığıyla ilgili. Ve mükemmel bir atmosfer var.
A warm welcome to all of you.
Ve Ronaldo'ya karşı da maç oynayacağız şimdi.
It's John Champion and Jim Beglin on commentary duty today.
Well, what a wonderful setting we've got for this game, John. The atmosphere is absolutely fantastic.
Oh, anything of note before we get underway, Jim?
Ve Cavani maçı başlatıyor.
So, here we go then.
Ve Hamsik ve lan az daha ilk golü atıyordum ya.
Within his range. Goalkeeper puts it out for a corner.
Çok güzel gittim ha. Ve rakibe bir korkuyu salıyoruz. Lan bu ne biçim bir kurtarış ya. Adam son anda çıkardı ya.
It's hit deep to the far post. Mesut Özil.
Mesut Özil.
Di Maria. Fabio Coentrao. No, not this one. Cross.
Hayır lan.
There's the whistle. The flags up.
Ha, offside verdi.
Just offside that.
Za.
Ben salak gibi rakibe attım ya. Oha. Oyunun eşek gibi kastı ya. Oyunun sürümü eski olduğu için gençler kusura bakmayın. O sorunu da çözmeye çalışacağım ilerleyen günlerde.
Sergio Ramos.
Lan. Ya kontrol edemedim ya.
Fabio Coentrao. Benzema. Caught him there. Free kick.
Ya ne oldu şimdi ya? Başlayacağım ama ha.
Cristiano Ronaldo.
Uf.
Put it away there. Not a bad effort though.
Ronaldo atıyordu lan az daha.
Well, they won't be pleased it's taken so long to get their first attempt on goal. They'll need to improve on that.
Lan. Ya başlarım ama ya. Bu sefer ben yapmadım ha öyle özellikle. Yani benim hatam değil, oyunun salak.
Challenge poor.
Ya başlayacağım ama ya konuşmuyorum. Ha benden çıkmamış. Foul olmuş lan, hiç görmedim onu.
Well cleared.
Ve Fernandes bir kafayla orta açıyor.
Behrami.
Behrami, Behrami.
Behrami!
Üf!
Over the bar.
Ne oldu lan?
Real effort from the goalkeeper there.
Nasıl öyle oldu ya?
Did brilliantly to get a shot away from there.
Ne fazla da basmadım.
We've nearly reached the half-hour mark. Beyond the last defender, but the linesman had his flag up there for offside.
Offside mi verdi? Evet, offside verdi. Tam da hata çıktığım zaman ha. İstediğim zaman vermez.
Maggio. And he's tried the lob.
Bak bu da benim gibi oldu. De bu ya ha.
Now seeking to get that ball in.
Dur bir dakika ya. Hücuma çıkacağım full abi, bu ne?
Carlo Cannavaro.
Hadi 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 hadi.
Goal in sight!
Gol. Çok güzel attım lan. Adı Inler. Anasını atmışım. Evet, <laughs> günün ilk golü Inler 88 numaralı formasıyla Napoli takımından.
What a lovely
Baba ne güzel atmışım lan. Dur şunu kaydedeceğim ya. Kaydedilir. Baba. Hop, tam fake'e getirmişim adamları. Ve bu utanç yerine hemen oyuncu değişikliği yaptılar.
Lassana Diarra.
Ve oyun eşek gibi kastı yine.
Xabi Alonso. Sergio Ramos. Pepe. Arbeloa.
İşte fazla rehavete kapılmayalım. Şimdi hemen havam söner.
Good run down the side. Now what next?
Üzülürüm ben de.
Pandev.
Cavani, Cavani.
Xabi Alonso. Cristiano Ronaldo. Chance in the box. Di Maria. Benzema.
Lan tut onu ha.
Must be wondering what they have to do to beat this goalkeeper today. Carlo Cannavaro. Well, they're treating possession cheaply.
Lan salak gibi nasıl becerdim onu ya?
2 more minutes is being shown on the board. Cleared nicely. Cristiano Ronaldo. The whistle signals the end of the first half.
Ve ilk yarı bitiyor.
Well, that's a classic case of some very good defensive work being undone after being strong for so long. I think the defenders will be very disappointed with that.
Tamam ya, bu kadroyu öyle şimdilik daha da devam edelim. 70. dakikada değiştiririm adamları.
Away we go in the second half then, as they look to try to kill the game off.
Di Maria, Pepe, Pepe.
Pepe.
Pepe, Pepe çok ağlıyor. Pepe git ekmek al sen. Git bakkalda ekmek al iki tane.
Di Maria.
Biri büyük, biri küçük. İki ekmek al.
It's clear.
Ah.
Baggio. Pepe.
Pepe. Bak spiker bile diyor ağlama diye. Lan.
They'll have a chance from this corner.
Ne yaptı lan bu? Bir dakika, bir dakika. Lan izleyemiyorum neyse.
It's into the centre.
Nasıl oldu ya? Korner mi lan? İnşallah kornerdir.
Sharp intake of breath all round as that one goes wide.
Yok.
Look, it's not all about shooting from range. Defending quite difficult to do that.
Yanlış yere atmışım. Ronaldo çıktı, yerine Kaka geldi. Bize yedeklerimize bakalım hemen. Hadi yerine şunu al. Hiçbirini tanımıyorum ha bu arada. Bir iki adam hariç. Spotter yani stoper kafa gitti lan, ben konuşmayı unuttum ya. Stoper kimi koyalım, şunu koyalım hadi. Şunun yerine de lan ne oluyor? Neyse boşver ya. Yeter bu kadar.
They've got to get some composure now.
This is their final substitution of the game now.
Casillas başlatıyor oyunu.
It's a fairly obvious change to make at this stage.
Hadi lan. Ha.
He'll be watching the rest of the game from the bench.
İnler ve
Ball stolen. Benzema. Fabio Coentrao. Man there, surely.
Allah için ne oldu ya?
Yep.
Dur lan gene izle. Allah başlayacağım ha. Söveceğim en sonunda. Neyse. Devam edelim maça.
15 minutes of the second half gone now.
Hayır lan. Hayır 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 hayır.
It's a corner kick.
Kornere çıktı ya.
It's sailing across the face of the goal. They're given another corner.
Yine çıktı dışarıya.
Oh, they'll battle for this in the middle. Under pressure here.
Oho. Bu ne ya böyle? Hep dışarı mı atacaksın böyle?
It's into the centre.
Sonunda ya.
Carlo Cannavaro. Cuts it out. The goalkeeper made the ball his.
Üf, sonra çıkardım ha. Kalecileri çıkardım.
Federico Fernandez.
Mesut Özil.
Lassana Diarra.
Ver lan onu. Lan ver.
Chance to get across him. Arbeloa. Gets the ball back to the edge of the area.
Hadi lan. Çekişmeli gidiyor lan. Hadi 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 hadi. Ya. Neyse. Zaman oynadım lan ben de. Madem bana göre attırmıyorsunuz, ben de zamanı oynayacağım. Çıldırın oğlum.
Kaka. Xabi Alonso.
Oğlum yanlışlıkla attım lan. Ha. Neyse. Düzelttik sonuçta.
Delgado. A long-range effort.
Biraz daha yakından atabilseydim daha güzel olacaktı ama.
Crosses towards the centre.
Aa.
Arbeloa. In the box.
Yok.
The referee
Lan dur. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce bir sıkıntı oldu oyun kolunda.
drives into the middle.
Onu düzelttim.
Well within his range. And he crosses to the centre.
Hadi. Hadi üf.
The final whistle is approaching and there's only one goal in it here.
Ya.
It's over, too high.
Bir ayarlayamadım şunu ya.
Never quite know what to expect from them, and that shot could have gone anywhere.
Hadi hoca bitir bitir bitir. Son dakikalarda kaybedersem ağlarım ha.
In the box.
Oho.
Well, the goalkeeper could have been left with a red face, but the defender spilled the danger.
Hocam bu ne ya?
Lassana Diarra.
Artık o saygısızlık yani, emeğe saygısızlık.
Mesut Ozil. And he shoots from there. Got his eye in, has he?
Ağla ağla ancak.
Well, that was worth the effort. It was a long way out, but he caught it so well.
No, it's been cut out.
Yeter lan. Sabahtan beridir çıldırttın beni.
Mistimed lunge. Free kick given. Clean take by the keeper.
Tamam.
Comes off his line and makes it his.
Şimdi ileri at şunu. Zamanı oynayacağım. Zaten birazdan maç bitecek. Kaç dakika uzatma var bundan? Hah.
Low
Ve maçın kazananı Napoli oluyor.
Impressive work there by a magnificent performance by all the players involved.
Ve maç 1-0 bitti.
Everything went right for them, and they were able to get the result that they wanted.
But you know, it's not easy to hold on to a lead over a long period, but I thought they showed great shape and
Ve muhteşem bir maçtı.
So many thanks to Jim Beglin. That is all we have time for this.
Evet gençler, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız hemen videoyu beğenin ve abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda dediğim gibi önerilerinizin hepsini yorumlara yazın. Yapabildiklerimin hepsini yapacağım. Eğer önemli bir durum çıkmazsa. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.